Eceba e, damın suyu donmuş. <laughs> yolu ısıtmaya çalışıyor şu an. Babayı yola kurmuş. <laughs> evet yeni bir icat bu. Acaba... <laughs> e, yani. Şu anda Acaba'ya <laughs> soruyoruz. Eceba ben niye yaktım bu zaman şimdi yolun içine? Damın suyu dondu. He. Ondan sonra daşı daşı değmenin suyu dönmüyor. Dönmüyor. <laughs> yani. Biz suyu açacağımızın yolu suyu dondu. Allah'a ısınma bu ya. Koyun ısınma böyle ya. Yol ısınmaz ki. Ya, o, <laughs> Ya şey kesimleri bir çınatı gelin. İyiymiş abi. Aaa e, iyi gelmiş bu. Açılmaz e, işte, böyle bu. Açılmaz. İşte koyusunu ye koyusunu böyle işte. Ha. Ha üflemiyor mu? Aşağı Ya Çekmez ki öyle. <laughs> <laughs> <maskeyle>. ya yağıyor <laughs> Eyvah derim İyi canım Çıkmaz amk Çıkmaz amk Kayırsını ki Şurada hat var Şurada bu hat da olmuş Aynen Tamam gidersin ha He Her neyse bir şey görün de Ha Buraya üstüne Ha hiçbir şey Aşağıya çekmeyeyim Sen bir çordancı giy